Artık bu kanalın sahibi Onur Berat K. Kahraman yok.
Niye gerçek ismimi söylüyorsun kardeşim ya?
Dur, ben ama hesabı anlamıştım, özür dilerim. Sen şu videoyu bir neden buradayım ben şu an bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz benim kanalımı izleyenler 4 videomu puanladım videosunda bu kanalı önermiştim, Tuğrul 6611. O fikri bana o vermişti zaten. Evet, şimdi o kanalın sahibinin sesini duyuyorsunuz. Bu bir insan yani, yaratık değil.
Ne? Ben bir insan mıyım? Dur dur. Ya, yanlış. Biraz yanlış kişiye söyledin sen insan kelimesini.
Ne?
Kanalıma...
Yanlış mı söyledim kardeşim, doğru değil mi?
Değil. İnsanlar kanalıma bakarsa anlar.
Nasıl doğru değil?
Ama görmesinler. <laughs>
Neyse, evet arkadaşlar, Tuğrul 6611 kanalı ve bu kanalın sahibinin gerçek ismi Ertuğrul Bacaksız.
Hey! Aslında benim adım Sultan Fatih Mehmet, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani bunu 824 milyar 774 milyonuncu videomda söylemiştim. Yani gerçekten güzel bir ismim var. Sultan Fatih Mehmet. Yani bu yanımdaki Onur. Onur'un dediğine bakmayın arkadaşlar.
Kardeşim sen benim gerçek ismimi söyledin, ben de senin gerçek ismini söylüyorum.
Benim adım Erkuras, tamam mı?
Zaten kanalında bir tane videonda söylemişsin.
Zamanında kalan bir tane adı.
Ertuş demişsin kendine.
Gerçek ismimi öyle sunsaydım daha mutlu olabilirdim.
Neyse, Ertuğrul Bacaksız, evet söyledim. Bana ne?
Peki bu video sadece bunun için mi kuruldu yani? Şimdi insanlar diyecek ki bu ne lan, ben bu videoyu bunun için mi açtım falan diyecek şimdi.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu çok uzatmaya gerek yok. Bu kanalın sahibi yine saçmaladı.